Az önce anlattın ya bana kedinin mucizesini.
Beni çekme değil mi?
Seni çekiyorum tabii ki.
Beni çekme.
Sana anlattıracağım. O mucize senin başından geçti. Anlatsana o kedinin mucizesini.
Yeni doğan bir kedi, bacağı yoktu, arka patisi. Biz o kediyi sahiplendik. O kediyi sahiplendikten sonra bir ay sonra benim kaç sene, yedi sekiz sene duymayan kızım o kedi sayesinde duymaya başladı. Biz sahiplendik, o kedi bize bir mucize oldu. O kediyi çok seviyoruz çünkü o bir mucize.
Hiç duymuyordu değil mi kızın?
Hiç duymuyordu, hiç duymuyordu. İki tane cihaz kullanıyordu.
Kaç yaşında kızın?
Şu anda yirmi iki yaşında.
yirmi iki yaşına kadar mı duymadı?
on dokuz yaşına kadar duymuyordu.
Ha, üç senedir kedi sizle beraber.
Evet, evet. üç senedir kedi.
Şimdi üç senedir duyuyor mu kızın?
E, üç senedir duyuyor.
Ve, e, yirmi yaşına, on dokuz yaşına kadar hiç duymuyordu.
E, e, evet, hiç duymuyordu.
Cihaz dedin.
Cihazla, iki tane cihaz kullanıyordu, duymuyordu. Biz o kediye sahiplendik. Allah da bize bir mucize verdi. üç senedir duyuyor.
Şimdi cihaz kullanmıyor mu kızın?
Şimdi cihaz kullanmıyor, hiçbir şekilde cihaz kullanmıyor. Doktorlar bile şaşırdı, bu nasıl bir şey, böyle bir şey olabilir diye.
Ve sen kediye bağlıyorsun. Kedi geldikten
Evet, ben, ben kediye bağlıyorum. Çünkü kediyi geldikten sonra bir ay geçmeden kızım duydu yani. Yani.
ve bu da kedinin mucizesi oldu size.
Bu, bu kedinin mucizesi yani. Onu özele de götürdük. Özel doktorlar da hiçbir şekilde duymayacağını bize söyledi. Orta kulakta kireçlenme olduğu için biz ameliyat edersek denge kaybı olur. Çocuk yine duymaz dediler bize. Yani götürmediğimiz yer bırakmadık. Yine de duymadı. Hiçbir şekilde duymadı.
Ameliyatını da oldu.
Üç sefer ameliyat oldu. Üç seferinde de hiçbir şekilde duymuyordu.
Kedi geldikten sonra
Kedi geldikten sonra kızım duymaya başladı. Mucize yani, doktorlar bile şaşırdı, nasıl böyle bir şey olabilir diye şaşırdı doktorlar. Anlat.
paylaşacağım bunu YouTube'da. Çok teşekkürler bugün.